Hepinize selamlar, Kolaçan'a hoş geldiniz. Yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere kendi kullandığım, kendi montum olan Clover marka montun Savana 2 modelini inceleyeceğiz. Uzun zamandır bekliyordunuz bu incelemeyi. Neredeyse bir seneye yaklaştık. 10 ay gibi bir süredir kullanıyorum ben bu montu. Bu kadar beklememin sebebi ise inceleme yapmak için 4 mevsim olarak satılan bir mont 4 mevsim adı altında bana verildi. Motoriz mağazasından almıştım. Onun da videosunu yapmıştım. Hatta izlemediyseniz o videoyu izlerseniz inceleme konusunda daha iyi fikre sahip olursunuz. 4 mevsim olarak satıldığı için bu montu 4 mevsim kullanmadan, yaz, kış, soğuk, sıcak kullanmadan inceleme yapmanın çok anlamsız ve samimiyetsiz olacağını düşündüğüm için bir sene boyunca kullandım. Ankara'nın soğuğunda biliyorsunuz kışın 15 dereceleri görüyoruz ki geçen hafta 10 gün öncesinde eksi 15 derecede kullandım. Geçtiğimiz yaz 30 derece sıcaklıkta kullandım. Kısacası 4 mevsim diye aldığım montu tam anlamıyla 4 mevsim kullanmış oldum. Bunun sonucunda da inceleme yapmaya karar verdim sizin de yoğun istekleriniz sonucunda. Öncelikle montun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Yani montun satılırken size söylenilen ya da yazılan özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonrasında da kendi yorumlarımı, kendi kullanıcı yorumlarımı bir senedir kullanan bir motorcu olarak kendi yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Clover Savana 2 4 mevsim olarak satılan bir mont. Her coğrafyada, her hava şartında, her koşulda kullanılabileceğini söylenerek satılıyor. 3 katmandan oluşuyor. Bu üzerinde gördüğünüz dış katman dayanıklılığı yüksek, su iticiliğine sahip bir kumaştan yapılmış bir dış katman var. Bunun hemen içinde bir yağmurluğu var, astarı var. Ama tabi astar sadece sade astar değil, içinde fileli bir astar. Bunun içinde de en iç katman olarak da termal bir içlik var. Vücut ısınızı koruyabilen klima kontrol özelliğine sahip. Klima kontrol özelliği de terlediğiniz teri dışarı atmayı sağlıyormuş. Böyle bir özelliğe sahip bir mont 3 katmandan oluşuyor. Bu sebeple de bu katmanları takarak çıkararak 4 mevsim kullanma şansınız oluyor. Gelelim montun diğer özelliklerine. Montta 7 tane hava kanalı var. 2 tane burada. Şu şekilde göstereyim. 2 tane hava kanalı burada. 2 tane göğüste var hava kanalı. Hatta bu kanalı şuraya çıt çıt ile böyle çıtlıyorsunuz. Çıt çıt ile çıtlıyorsunuz. Ya bu nasıl bir cümlede kullanılıyor bilmiyorum. Şu şekilde takıyorsunuz. Buralarda hava kanalı olarak kullanıyorsunuz. 2 burada, 2 burada. 2 tane kollarda var. Şöyle 2 tane kolda, bir burada, bir burada hava kanalı. Şunu kapatalım. Ve bir tane de sırtında, tam sırtınızda hava kanalına sahip. Yani 7 tane hava kanalı var montun. Bunun dışında 2 tanesi su geçirmez olmak üzere 7 tane de cebi var ki montlarda cep bizim için çok önemli biliyorsunuz. Özellikle cep telefonu kullanmak için nereye koyacağımızı şaşırıyoruz. Bu yan cepler.
Yağmurluk var bunun tam ağzında. Bunu şu şekilde kapattığınız zaman katlanıyor ve su geçirmiyor. Bunları test ettim. Kullanıcı yorumlarında geleceğim oralara da. Su geçirmez 2 tane cebi, yani toplamda 7 tane cebi var bu montun. Bunların dışında çeşitli fonksiyonları var kullanma açısından. Bunlardan bahsedeyim. Mesela bunlardan bir tanesi boynundaki ayarlanabilir. Buradaki fonksiyonel ayar. Boynunuzun kalınlığına göre kendiniz ayarlıyorsunuz. Sonrasında kolunda 2 tane altlı üstlü fermuar olması çok kullanışlı. Burada hem alttan montu giyip çıkarırken açabiliyorsunuz. Şuradaki cırta çok ihtiyacınız olmuyor. Buradan da havalandırmayı açıyorsunuz. Çift fermuarlı olması güzel bir fonksiyon. Bilekliğinizi ayarlayabiliyorsunuz, bilekleri. Sonra tam şu kısımda bir ayar kısımları var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir de pazı kısımlarınızda buraları ayarlayabileceğiniz çıt çıt koymuşlar. Bellerde ayar var. Belinizi ayarlayabiliyorsunuz. Ve şöyle arkada ayarı var. Tam şu bel kısımlarında sıktırmak için ayarlayabiliyorsunuz bedeninize göre. Ayrıca şurada da ters tutuyorum ama siz anlarsınız herhalde buradan. Şurada da nerede bu? Burada da cepleri var. Bu ceplerden ne kadar şekil olarak hoşlanmasam da ben burada da kullanacak olanlara cep koymuşlar. Son olarak da şu sırt şey kısımlarında, köprücük kemiği kısımlarında reflektörlere sahip bir mont. Şimdi gelelim montun iç kısmına. 3 tane katman var dedik. İç kısımda da cep var bu arada. Katmanları bir çıkaralım. Buradan en iç katmanı fermuarlı yapmak yerine çıt çıt koymuşlar. Aslında daha kullanışlı olsun diye çıt çıt yapmışlar ama ben beğenmedim. Ona kullanıcı yorumumda geleceğim. Şuralardan bir çıkaralım. Buraya çıkardıktan sonra bileklerde de bir tane çıtı var. Bu termal içlik bu şekilde. Bu arada montun small'dan 4X large'a kadar bedenleri var. Beden olarak da söyleyeyim. Yani small'dan 4X large'a kadar kullanabiliyorsunuz. Genel olarak biraz araştırdığınızda hani bu montu alırken ben çok detaylısını, yani nasıl bir mont bilmiyordum. Yani adımı duymuştum, Clover mont duymuştum ama kimler kullanıyor, nasıl kullanılıyor bilmiyordum. Biraz araştırdığınızda özellikle touring kullanıcılarının, özellikle gezginlerin kullandığını göreceksiniz bu montu. Hemen bir altında da fileli. Fileli olması çok güzel bu arada. Ona da değineceğim. File olmadığı zaman, şu file olmadığı zaman terletme yapıyor. Hem bunda file var yağmurluğunun içinde, hem de kendi montunun içinde file var. Cebin biri de burada. Bu arada tam şöyle sokacağınız yerde elinizi. Şurayı da açalım. Bu içliği de ayrıca kullanabiliyorsunuz. Şöyle hatta giyeyim. Bunu zaman zaman tek başına yağmurluk olarak ben giyip çıkıyorum. Hatta yağmur yağdığı zaman bunu çıkarıp montun üzerinden giyiyorum. Montum kirlenmemiş oluyor bu sebeple. Hemen şöyle gösterelim.
Böyle tek başına da kullanabileceğiniz bir mont halini alıyor. Şu anda ekran herhalde şuradan mı görüyor, şuradan mı bilmiyorum ama şöyle yaparsam rahat görürsünüz. Gelelim korumalara. Korumaları da gösterdikten sonra kullanıcı yorumlarına geçeceğim. Çıkarılabilir korumaları omuzda, dirsekte korumaları var. Avrupa standartları onaylı, CE onaylı daha doğrusu Avrupa standartlarına uygun level 2 korumalara sahip. Sırt koruması da var. Normalde yok. Montun sevmediğim yanı bir tanesi. Ben bunun yanında Clover marka yine bedenime göre şey aldım ama bunların da bedenleri var. Small, medium gibi. Bedeninize göre alıyorsunuz. Sırt koruması. Normalde bunda sırt koruması çıkmıyor. Montu bedenine göre yapıyorsan içine de bunu koyabilirdin yani. Bunlar da az para değil sonuçta, kaliteli olanları. Bu da yine level 2 kaliteli bir sırt koruması, bunu gösteriyorum ama montla beraber çıkmıyor. Şimdi gelelim kullanıcı yorumlarına. Şimdiye kadar bahsettiklerim montu satarken size söyledikleri ve montun internetteki açıklamaları. Kullanıcı yorumlarına gelip gerçekten öyle mi değil mi bunlardan bahsedeceğim. Yaklaşık olarak bir senedir kullanıyorum. Geçen sene Şubat'ta almıştım. Şu anda Ocak'tayız. Neredeyse bir sene olmuş. Bir senedir yaz, kış, yağmur, çamur. Yazın 30 derecede, kışın eksi 15, eksi 20 derecede ben bu montu kullandım. Gerçekten 4 mevsim mi? Şunu söyleyebilirim. Şimdiye kadar kullandığım montların içerisinde, 4 mevsim diye satılan montların içerisinde hiçbirinde 4 mevsim tadı alamamıştım ama
Bu dört mevsim montlara takmışsın, kulağımıza geldi. Açtık, izledik, baktık.
Evet, 4 mevsim mont olmayacağını düşünüyorum.
Nedir abi senin bu dört mevsim montu alıp veremedin?
Yazın atıyorum 30 derece sıcak var. Kışın Ankara'da eksi 20 derece sıcak var. Şimdi eksi 20 ile artı 30 arasındaki dengeyi sağlayabilecek bir ürün olabilir mi bilmiyorum yani şimdi.
Abi olur. Oldu da yaptılar, gerçek oldu. Hayaldi falan değil.
Var diyenlerden aldım ben, hiçbir şeyini göremedim o yüzden.
bu mont gerçekten 4 mevsimin tadını verdi. Yazın ben bunu giyerken arkadaşlarım nasıl duruyorsun onun içinde, sıcak olmuyor mu diye soruyorlardı. Birazdan hava kanallarından bahsedeceğim. İnanılmaz bir hava kanallarına sahip. Şimdi gerçekten 4 mevsim mi? Gerçekten 4 mevsim. Bunu alırken aldığım videonun linkini şu köşeye koyacağım. Onu da izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu montu alırken oradaki arkadaş bana dedi ki,
Senin o iddia ettiğin Ankara'nın en sıcak döneminde üşüyeceksin abi. En soğuk dediğin dönemde de üşümeyeceksin.
yüzüne karşı söylememiştim orada ama çok inanmamıştım. Hani kışın tamam, bunları giydiğimiz zaman koruyabilir. Kışta sıkıntı yok. Ama yazın gerçekten hani giyeceğim, tişört giymiş gibi o kadar da değildir falan diyordum.
Gerçekten mükemmel bir 4 mevsim mont. İnanmazsınız, yazın üşüdüğüm zamanlar oldu diyebilirim. Buradan serinlik gelip de hani şunları ya da bunları kapattığım zaman oldu. Hani bura duruyordu. Bazen burayı kapatıyordum. Bazen burayı kapatıyordum ama genelde burayı kapatıyordum. Çünkü burası hava kanalı ama ben genelde cep telefonumu falan buraya koyuyordum. Yani kolay çıkarılsın, takılsın diye burayı cep olarak kullanıyorum genelde. Ama mükemmel bir hava kanalına sahip. Bu montun en beğendiğin yanı ne derseniz kesinlikle hava kanalı. Yazı, kışı, işte korumaları, şunu bunu, tabi korumaları test etmedik hiç, Allah test ettirmesin ama en sevdiğim yanı hava kanalları. Dediğim gibi buraları açtığımız zaman tişört giymişçesine serin serin gidiyorum. Kışın da içine gerçekten hani eksi 15'leri falan saymıyorum ama içime üst üste giymeden normal bir tişört alıp bunları taktığım zaman, giydiğim zaman gerçekten sıcak tutuyor. Mont kullanımında bildiğimiz birçok yanlış var. Bunlardan bir tanesi ne kadar çok giyersek o kadar sıcak olacağımızdır. Aslında önemli olan çok giymek değil, önemli olan vücudumuzun sıcaklığını sabitte tutmak. Önemli olan bu. Bu mont gerçekten o işe yarıyor. Bir başka sevdiğim yanı ise bu kolların çok basit bir özellik olarak görünse de bu çift taraflı şeyleri, fermuarları. Ben motorda da öyle mesela. Aynamı bir ayarlarım. Bozulduğu zaman çok sinir oluyorum. Hep ayar öyle durması gerekiyor. Montta da öyle. O belimi ve kolları, yani şurayı şu şekilde ayarladıysam burası hiç bozulmadan böyle durması gerekiyor. O yüzden burayı hiç açmadan giyinip çıkarırken bu fermuar da çok güzel kolaylık sağlıyor. Bunun dışında da yine en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu montun 4 mevsim olmasına rağmen kısa olması. Şöyle gösteriyorum. Kışlık montlarda biliyorsunuz genelde yiyorsunuz kalçanın altına kadar iniyor. Oturduğunuz zaman şu bel kısmında toplanıyor. Çirkin bir görüntü oluyor. Bu tam böyle belin bitişiyle kalçanın başladığı yerde tam benim istediğim tarzda. Hani ne yazlık montlar gibi kısacık eğilince belin açılıyor, ne de kışlık montlar gibi oturunca burada toplanıyor. Tam boyuma uygun bir mont boyu. Başka sevdiğim özellikleri kesinlikle yağmur geçirmiyor. Yağmurluk ve ayrıca da kullanılması da çok güzel. Model de çok güzel. Ayrıca bu montu giymeden sadece bunu giyebiliyorsunuz. Kesinlikle yağmur geçirmiyor. Ancak şu su iticiliğine sahip demiştim ya. Bu en üstteki su geçiriyor. Yaklaşık olarak 80-90 kilometre boyunca sağanak yağmurda sürdüm. Bu iç astarı yağmurlu olmadan sadece bu dış kısmı 80-90 kilometre sürdüm. Hafif hafif bu kollardan falan yağmur almaya, bu göğüsten falan yağmur almaya başlamıştı. Yani o da astarsız olarak gayet yeterli bir koruma diyebiliriz. Yani bu hafiften de su geçiriyor ama bu iç astarı giydiğiniz zaman kesinlikle su geçirmiyor. Bunların dışında sevmediğim yanına gelecek olursak montun en sevmediğim yanlarından bir tanesi, yani Olumsuz yönlerinden bir tanesi sırt korumasının olmaması. Buna sırt koruma koyulabilirdi. Hani omuz ve dirseklik koyup da böyle bir mont alıyorsanız bence sırt koruması da olması gerekiyordu. Termal içliğin fermuarlı değil çıt çıtlı olması. Aslında bunu kullanış açısından kolay olsun diye yapmışlar. Hani fermuarla uğraşmasın, çıt çıt daha kolay olur demişler. Ama bunu giydiğiniz zaman hani burada bir şuradaki kabarıklık üstünüze giydiğinizde bana birazcık battı işin açığı. Çok rahatsız etmiyor. Mesela şöyle tuttunuz ya, şöyle bastırdığınız zaman burada hafif kabarıklık bir düğme gibi, çok rahatsız etmiyor ama ben biraz böyle pimpirikli olduğum için beğenmedim. Burayı çıt çıtını kapatmadan şu şekilde açık kullanıyorum ben. Burayı da hani fermuarlı olsaymış daha iyi olurmuş diyebiliriz. Unutmadan son olarak şu buradan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu ayarlanabiliyor boyun ama bunu ayarlaması çok zor. Bu iyi bir olay. Çünkü biraz zamanla şey oluyor. Birçok montta zamanla hani ileri geri oynadığın zaman bura laşkalaşıyor böyle. Sonra bura tutmuyor. Ayarlıyorsunuz ya. Giyerken böyle çıt çıt atıyor atıyor, bollaşıyor falan. Hiçbir şey olmuyor bu montta. Kemik gibi hala duruyor. Dediğim gibi bir seneye yakın kullanıyorum. Bir seneye yakındır. Montun herhangi bir yerinde deformasyon ya da yırtılma, sökülme birçok montta şimdiye kadar kullandığımda astarlarda, özellikle bu filelerde falan zedelenmeler, yırtılmalar başlamıştı. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Gayet dayanıklı şekilde kullanmaya devam ediyorum. Bu arada bunu da söylemeden geçmeyeyim. Hemen altta pantolonunuzu buna bağlayabileceğiniz, tulum haline getirebileceğiniz parça koymuşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Çok merak edilen sorulardan bir tanesine geleceğim şimdi. Montla alakası aslında yok. Montun özelliği değil ama yine de bunu da cevaplayayım bu montta. Nasıl temizliyorsun diye sorular gelebilir. Temizlikle ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Bunu ben kendim temizledim. Neredeyse sıfıra yakın oldu. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Montun özelliklerine bakmak isterseniz yine açıklamaya linkini koyacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Montla alakalı sorularınız, yorumlarınız, merak ettikleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.